Bilgi Havuzu'ndan herkese merhaba. Leyla ile Mecnun dizisi bir dönem ekrana damga vuran yerli komedi dizisiydi. Bir süredir yeniden çekileceği ve ekrana geleceği konuşuluyordu. Acun Ilıcalı bombayı patlattı. Peki Leyla ile Mecnun yeni sezon ne zaman başlıyor? Oyuncuları kim? Haberimize geçmeden önce kanalıma abone olarak dizi dünyasındaki gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. TRT1'in eski dizisi Leyla ile Mecnun yeniden ekran macerasına başlıyor. Bir süredir yeniden yayımlanacağı konuşulan dizi aynı kadro ile yeniden sevenleriyle buluşacak. Konu hakkında açıklamada geldi. 2010'lu yılların başına damgasını vuran Leyla ile Mecnun 3 sezon yayınlandıktan sonra 2014 yılında beklenmedik bir final yapmış ve hayranlarını üzmüştü. Birçok kişi tarafından Türk dizi tarihinin en başarılı yapımlarından kabul edilen dizinin eski bölümleri bugün bile binlerce kişi tarafından ilgiyle takip ediliyor. Hal böyle olunca dizinin çekimlerinin tekrardan başlaması için hayranlardan yoğun bir talep vardı. Bugüne kadar bu talep hayalden öteye gidemezken Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu dijital içerik platformu Exxen dizinin yayın haklarını satın almış ve yeniden çekimler için kolları sıvamıştı. Bugünse çekimlerine başlanan diziden yeni bilgiler geldi. Dizinin yönetmenliğini yapan Onur Ünlü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yeni Leyla'nın kim olacağını duyurdu. Oyuncu Deniz Işın ile fotoğrafını paylaşan Ünlü paylaşıma "Aa bak yeni Leyla" notunu düştü. Leyla ile Mecnun hayranları da sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarda yeni Leyla'dan memnun olmuş gibi görünüyorlar. Hayranların merakla beklediği Leyla ile Mecnun'un yeni bölümlerinin ne zaman başlayacağı henüz bilinmiyor. Yeni Leyla'yı nasıl buldunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Dizimizle ilgili yeni haberleri merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.